Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Hitman bölümüyle karşınızdayım. Hadi başlayalım. Görevimiz yaldızlı bir kafes. Planlamamız aynı. Her zamanki gibi altın silahımla oynayacağım. Hadi başlayalım. Hedefler, hedeflerimiz Reza Zaydan ve Klaus Hugo. Reza Zaydan. Biri general, diğeri değişik bir adam işte.
Welcome to Marrakesh, forty-seven. The situation grows more tense by the minute. The consulate is under lockdown, but the protests are only a stone throw away from full-blown riots, and Zaydan won't hesitate to unleash his troops. So whatever you're planning, time is of the essence.
Ben şimdi çabucak bir planlamayla hepsini hallederim.
Good luck, forty-seven.
Marakeş. Marakeş. Fas. Fas'tayız şu an.
How's your father?
Doing well. Thanks for asking. He's upstairs right now working on this novel of his, some kind of political.
Ha, babası yukarıdaymış. Bak burada mükemmel bir taktiğim var şimdi. Kılığı da değiştirdik abi. Bunu bir sürükleyek. Buradan geliyor. Şurada küçücük bir boşluk var. Askerler gördünüz mü? Şunlar bunlar çekiyorlar. Şu da komutanları. Aha, iki tane geliyor. Dışarıya bakalım. Oo, pas falan. Çok güzel ya. Yakıştı güneş gözlüğü Hitman'a. Merhaba. Biri öldü lan. Ne oldu? Beyefendi bir sorun mu var?
I, I can't see him! Oh, now he's on the...
Çok gıcık oldum vuramayınca. Bunların cesedi burada kalabilir. Tüfeklerini alayım yeter. Şimdi sesli silah kullanırsak bunlar bizi delik deşik ederler. Çok kalabalıklar. O yüzden susturucu. Gitme lan, gitme lan, oraya gitme hey. Ha, gitme demiyor mu? Tamam, sonrası gidebilir. Hiç umurumda değil. <laughs> Kapıdaki askerler gitti.
I'll try to contain the situation as well as I can.
General Zayden ne alemde? Hadi sen nasıl sanıyorsun bizi? Heh, sen onları torbaya koy.
You're in. Good work, forty-seven. Now to locate General Zaydan.
Aha geliyor. Ben bunu bu köşeden vursam şöyle direkt. Savaş çıkar burada.
You gotta be kidding.
Hadi.
Let there be.
General Zayden buraya çıktığı an tam bu, bu aradan vuracağım onu. İnşallah bu kapıdan gelmez. Arkasında birisi yok. Komutanım güle güle.
That is General Reza Zaydan, keeper of the peace. Target down. Move on to Klaus Strandberg.
Kop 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 kop. Gerizekalılar. Gözünüzün önünde vurdum lan adamı. İyi görevler beyler.
Hi, soldier.
Tamam, şu an şüpheli bir durumumuz yok. Bizi bulamazlar şu anda.
Wow. I know, I know. I gotta be honest.
Kanka bir sırtını döner misin sen? Ben bir şey konuşacağım bununla. Hadi defol git. He, kıyafetim değişti bak bir anda.
You made it. Most impressive, forty-seven. Now to locate Klaus Strandberg.
Bunun yanından koşar adım geçmem lazım.
Prof, you. Who are you?
Merhaba.
Massage expert.
He's not here! Hello? There's been a murder. Now.
Buraya girecek sandım. Kaç kişiler? Dört kişiler. Bu odaya başka giren olur mu? Sanmıyorum. Neyse adam geliyor zaten.
Sorry, I'll down the
How does that make the world a better, freer, more open place?
Yeah, I don't really think that's what he meant.
Ananı avradını.
Both targets down. Now head towards an exit.
Central, I have nothing to report from my current location. Over.
Tamam, bizde bir sorunlar yok. İçeri bir kamyon ceset, sen ne yapıyorsun burada?
Okay, better man up.
Adam ölmüş. Gitme vakti. Birader çekil şuradan. Kendimizi ele vermeden gidiyoruz buradan.
Ah, comfort.
Sorry sorry hadi.
What? Fine.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hitman görevi bitirir ve gider. Bu kadardı. Pasta fena değilmiş ha.
New York'ta iki, New York'tan iki gün önce mi sonra mı öyle bir şey.
Compromised? But I... I don't understand. There is no sign of forced entry, no alarms, nothing.
One of my people has gone missing in Johannesburg. A key bearer.
I wish I'd been informed. Still, the system demands two keys, and the rest are all accounted for.
Except for your late predecessors.
Cobb? But his plane went down over the Pacific. It was an accident.
Such was the conclusion at the time. Yes. People die, Mister Fannin. Happens all the time, even to us. It seems like a conspiracy. Probably isn't. And yet, the failed coup in Morocco, the ether virus. Someone knows about us.
Evet.
There was a pattern and I failed to see it.
Bu işleri biz yapıyor.
Providence is under attack.
How much was there?
Money? <laughs> Not money, Mister Fannin. Information on all of our assets and operatives. Like you. Dig a trench, Director. And make it a deep one. Because none of you are safe anymore.
Buranın anasını ağlatmışlar. Anasını ağlatmışlar buranın. Kulüp yirmi yedi. Devam et. Jordan, Jordan Cross ve Ken Morgan. Jordan Cross'un ismini ben önceki bölümde, bölümlerde duymuştum sanki. Otel güvenliği olarak mı başlasam lan acaba? Neyse, bize ne veriyorsa onunla başlayacak. Ekipmanlarımız zehir. Zehir işimize yarar bu bölümde. Başla. Jordan Cross ve Ken Morgan.
Bu ikisini öldüreceğim bugün.
Welcome to Bangkok, forty-seven.
Bangkok.
Ken Morgan has booked the Queen Suite, but has yet to check in. You will find him in and around the restaurant. Oddly enough, Jordan Cross seems completely unaware of his presence. Cross and the class have set up a recording studio in the Emperor's Suite on the third floor. Private security around Cross and his entourage is highly capable. Still, I'm sure you can find your way into his inner circle. After all, today is Jordan Cross's twenty-seventh birthday.
Tabii ki de buluruz.
The age when rock stars die. Good luck, forty-seven.
Yani bugün son günü. Tayland'dayız.
Welcome.
Ne hu? Hemen ha hu. Allah Allah.
That is Ken the Brick Morgan, lawyer and corporate fixer.
Need anything here?
Bak bunun koruması sürekli buralarda geziyor. Şimdi abi. Sağda solda kimse yok. Şu zehri at hemen. Bununla işimi sonra halledeceğim.
It's true. I overheard some of the sand crew talking about it. Apparently. You shouldn't be here!
Oh, bollocks!
Bir sorun mu var birader? Hayırdır? Bana bağırıp çağırma bir daha.
Hey, wait a minute.
Şimdi abi, sorun yok. Ken Morgan tekrardan dışarı çıkana kadar ben bir kıyafet halledeceğim hemen. Mesela bakıyorum lan, borudan tırmanan bir temizlikçi var burada. Ken Morgan, Ken neyse geldik. Merhabalar. Kıyafetlerimiz hazır. Buraya kimse gelmez. Ken Morgan aha dışarı geliyor. Bunu halledip polis kıyafetiyle geri kalanları halledebilirim. Kayarak in.
I think someone smoked in my room. Please do something.
Aha geliyor. Konuşma lan. Bak şimdi olayı burada iyi izleyin. Geliyor, tamam mı? Koruması neyse. Korumasını göremiyorum. Ha o da götünde bak şimdi. Geliyorlar.
Asiktir. Bahçıvan çekilsin şuradan. Aha içiyor bak. Zehirli şey içiyor bak.
Mister Cross, I have arrived. Damp, bright, French colonial, a little...
Aha. Aha gidiyor. Aha öldü la.
We need a doctor here.
Bayıldı. Bahçıvan da olmadığına göre
Hey, somebody want to help us out over here?
biraz geç kaldım.
Target down. Now on to Jordan Cross.
Bununla devam etmek zorundayım. Biraz gözüne soktuk. Öyle öldüreceğimizi de. Yani seni öldüreceğim diye böyle gözüne gözüne yani bildiğin mesajı verdik. Tamam, siz şimdi gidin şeyle uğraşın. Ken Morgan'la uğraşın. Sıra Jordan Cross'ta. Bugün son doğum günü olacakmış. Ya kadın sen beni nereden tanıyorsun? Yerde iki tane ceset yatıyor. Al bunu. Polis oldum. Değil mi aptal?
Great. Now they're not even letting guests
Hadi koş. Kadın bizi tanıyor.
I love this job.
Tanıma, tanıma Allah belanı. Ney hey sana ne ya?
Jordan's birthday's today?
Yeah, yeah, but don't say anything yet.
Doğru, sürprizi bozar. Sürprizi ben yapacağım ona. Güvenliğin, güvenliğin dikkatini çekmemiz lazım. Hadi içeri gel hele koçum bir.
Yep, I'm awesome.
Hey, good to see you, man.
Az daha herif kapı açıkken öldürecektim var ya.
Hey.
Neyse bir şey atabileceğim bir şey var mı şöyle? Ses çıkartacak. Neyse şu arkadaşı götüreyim içeri. Şu gelene kadar.
You release the body now! Do it!
Christ almighty. Whoa.
You.
What?
Man, come in. Watch your six. We got a casualty.
What's that?
Bok var gibi hepiniz geldiniz daha. Mutlu musunuz şimdi? Dört kişi oldular, şuna bak. Yeter, kapat şunu. Mümkünse insanlara haber verme. Aa, kapı kapıdaki güvenliklermiş bunlar. Tamam, biraz gereksiz şey yaptık orada.
Oh, believe me. No. The sound booth is soundproof, my friend. Okay?
O merdivendeki bizi tanıyor. Şu ikisi bizi tanıyor.
Hey, hey, what's going on?
I'm running.
Ta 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 böyle kafa atacağım şimdi kadına. Hadi abla bir defol git de kurtulak. Lockpick'le de açılmıyor. Nasıl bir şeymiş.
That is Jordan Cross, revered and reviled in equal measures. Both targets down. Now head towards an exit.
Adamın kafasına bıçak attılar oğlum. Koşun çabuk.
Kinda cool, huh, Wes?
We have a dead body.
Awesome, Hardy.
Is anything bad happening?
Right.
No, I'm, I'm sorry. I'll let you do your job.
Hey sakın sakın ananı avradını.
I don't have that information.
Command, I'm here now.
Oğlum elli kişi toplanmış. Kimsenin çıkmasına izin vermez bunlar. Açık pencere yok mu ya?
Hey, you, you're armed, right? We need help.
This is not a drill. We have a situation. Command, I've a...
I should get out.
Command, area's clear. Please advise. Over. Nothing in my position.
Hangi ceset buldunuz? Merdivendekini bulmuşlar.
Come on, think we got...
Man, kitchen area appears clear. Over.
Şu gerizekalılar bile bizi tanısa çok sıkıntı var ya.
Yes, situation is under control.
Daha tanımayı bıraktı adam. Silah bıraktılar. Hadi buradan gidelim. Jordan Cross'un özel güvenliği gibi. Evet. Mükemmel bir şekilde hallettim. Botla mı gidelim, lağımdan mı? Lağımdan gidelim hadi. Lağımda belki birkaç kişi daha vururuz. Başka da çıkış yok zaten. Ya lağım ya bura.
Everything okay? Good.
Omuz atak şuna. Tak. Şu bıçağı kullanamazsam benim içimde kalır. Ha, bıçağı Jordan Cross'a attık ya lan zaten. Lan. Kadın uçtu. Kadın bir anda fırladı. Neyse hadi gidelim buradan. Omzuna sıktım, kadın havalara uçtu bir anda. Evet, bu görevde bu kadardı. Club yirmi yedide basit bir şekilde hallettik. One week later.
The body of billionaire media mogul Thomas Cross was discovered earlier this evening, slain by multiple gunshot wounds. Cross was scandalously kidnapped this morning at the funeral of his only son, acclaimed rock musician Jordan Cross. A notorious recluse, Thomas Cross has not left his private island in years, and authorities are now looking into a connection between the two deaths.
Jordan Cross oğlum, biz ne yaptık? Kafasına bıçak fırlattık.
This was no coincidence.
Not by a long Shot. Thomas Cross had billions in hidden offshore accounts, all stripped clean within hours of the kidnapping. Someone wanted the son dead to lure out the father. Someone smart enough to stay in the shadows while we did the wet work and the Highmores picked up the check.
A shadow client.
Hmm.
Someone got rich. The contract was just. How is this our problem?
I know you don't care about politics, forty-seven, but I C A is neutral, always has been. Can't allow ourselves to be manipulated. Besides,
It's happened before.
Italy, Morocco, Paris.
İtalya.
All our clients got their intel the same way. Anonymous tips from a hidden source. Each contract perfectly legit, yet part of a grander design.
I don't see the pattern.
Somebody does. The board has asked us to chase down this shadow client, and our analysts are closing in as we speak.
I know that tone.
Someone's playing a game, forty-seven. The question is, against whom?
forty-seven. Sıradaki görev Özgürlük Savaşçıları. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla Hitman bölümü için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolardan da diğer bölümlere gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.